Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber bir matematik konusu olan simetri konusunu işleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilleri de biraz sonra kullanacağız. Hemen şöyle yan tarafa alıyorum. Evet. Şimdi hadi gelin bakalım bu simetri neymiş, ne demekmiş bir görelim, öğrenelim. Değil mi? Şimdi şöyle çevirelim. İlk olarak bize tanımımızda demiş ki iki eş parçaya ayrılabilen şekiller. Ne demek bu? Hemen şöyle gösterelim. Şöyle mesela şu şeklimi ben iki eş parçaya ayırabiliyor muyum? Neresinden ayırıyorum? Bir bunu görelim. Mesela ben bu şeklimi şöyle size göstereyim. Şöyle aynen. Şöyle tam ortadan ikiye ayırırsam nedir? Şeklimden dolayı bir tık bozukluk olabilir ama bu tarafıyla bu tarafı birbirine eştir değil mi? İşte ben buna diyeceğim ki bu şekil iki eş parçaya ayrılabiliyorsa bu şekiller simetriktir diyeceğim. Simetrik. Peki hemen diğer şekillerimize de bakalım. Mesela hemen şurada görünen karemiz. Ben bu karemi şöyle ortadan ikiye ayırırsam bu tarafıyla bu tarafı birbirine eş olacaktır değil mi? Veya ben bu karemi şöyle ortadan ikiye bir çizgiyle de ayırırsam yine bu tarafıyla bu tarafı birbirine eşit olacaktır. Veya ben bu karemi şöyle köşelerinden ortadan ikiye ayırırsam bu tarafıyla bu tarafı birbirine eşit olacaktır. Veya yine bu köşeleri içinde geçerlidir bu dediğimiz. Şimdi ben siz bunu ben size bunu bir de şu şekilde göstereyim. Mesela bir kalbim burada var. Evet, ben biliyorum ki bu kalbi şöyle ortadan ikiye ayırdığım zaman bu kalbin bu tarafıyla bu tarafı birbirine eş. Yani şimdi eşitlik derken öğretmenim ne demek istiyoruz? Yani ben bu kalbi şurada ortadan ikiye ayırdığım zaman ben bu kalbi ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle o ortadan ikiye ayırdığım yerden katlayacağım. Ve eğer şimdiki şekilde görüldüğü gibi birbirinin üstüne geliyorsa işte bu şekil nedir? Simetriktir. Şimdi onun dışında bakalım birbirinin aynısı olan şekiller ortaya çıkacak. Bakalım hemen şu üç için de yapalım mesela. E bunun için ben buradan çekersem simetrik olur mu? Bu tarafıyla bu taraf birbirine eşit olmaz. O zaman bakın bunu da nereden çekiyorum biliyor musunuz? Tam şu ortadan çekiyorum. Bu sefer bu tarafıyla bu tarafı birbirine eşit oluyor değil mi? Eğer ben bu şekli alıp ortadan ikiye bölsem bu tarafıyla bu tarafı birbirinin üstüne kapatır. Şimdi şurada bir tane daha şeklim var. Bir vazo çizmeye çalıştım size.
Veya çay bardağına da benziyor. Bunu da yine şurada ortadan ikiye ayırırsam ne olacaktır? Bakın bu tarafıyla bu tarafı birbirine kapatacaktır. Yani bu şeklin simetrik olduğunu gösterir bize. O zaman ne diyeceğiz? İki eş parçaya ayrılabilen şekiller simetriktir diyebiliriz. Şimdi tabi bunlara geçmeden önce isterseniz diğer şekillerimizin de hemen simetriklerine bakalım. Mesela burada bir tane kelebeğim var. Ben bu kelebeği ortadan ikiye ayırdığım zaman, hadi gelin ayıralım. Bakın şöyle kanatları birbirini kapattı mı? Bakın birbirini kapattı. O zaman ben kelebek içinde ne diyebilirim? Simetriktir diyebilirim. Veya benim bir de burada minnoş bir kurbağam var. Yine bu kurbağamı da ben şöyle ortadan ikiye şöyle ayarlayamadım, bir dakika. Heh, ortadan ikiye ayırdığım zaman bakın birbirinin üzerini kapatıyorsa yine ben bu şekil içinde ne diyebilirim? Simetriktir diyebilirim. Bak şöyle bir incelediğimiz zaman ben bu kurbağayı nereden böldüm? Tam olarak şuradan böldüm değil mi? Tam birbirinin üstünü kapattı. Peki ben bu kurbağayı birbirinin üzerine kapattığım zaman bakın ikisinde de iki tarafında da aynı şekiller var. Mesela burada iki tane ayağı var, çeviriyorum. Burada da iki tane ayağı var. Burada bir tane gözü var, çeviriyorum. Burada da gözü var. Burada bu kadar dudağı var, çeviriyorum. Burada da bir tane bu kadar dudağı var. Yani ben kısaca biliyorum ki bak bu bu tarafının yansıması, yani birebir aynısı. Yansıması derken sadece e, yönü şaşıyor. Yani şöyle bu bu şeklin sağ tarafı, bu da sol tarafı. Mesela şekle göre baktığımız zaman, bize göre değil. E, şekle göre baktığımız zaman işte bu bunun direkt yansıması oluyor. Yansıma ne demek? Bir sonraki notumda göstereceğim size. Yani şöyle e, aslında bir sonraki nota da geçmeden şunu diyebilirim. Mesela e, bu şeklin şurasını görmesek, bu tarafını, sadece bu tarafını görsek ve burada bir ayna olsa, bu aynadan kendine baktığı zaman bu şekilde görür kendini. Ya da bu bizim için de geçerlidir. Mesela evde e, aynanın karşısına geçin. E, yani sizin tarafınızda sağ kolunuz e, karşıda solda duracaktır mesela, değil mi? Yani bu yansıma dediğimiz bu aslında. Karşıda tam zıttına duruyor. Bu bu şekilde kapanmış şekilde duruyor. Yani şekilleri birleştirdiğimiz zaman iki eş parçaya ayrılabiliyorlar. Şimdi gördükten sonra şöyle yaparsak mesela bu aşağıdaki görüntülerdeki cisimlerin aşağı aynadaki görüntüler de cisimlerin simetriğidir demiş. Yani bizim şu şekilde, hangi şekilde gösteriyorum. Mesela bunda göründüğü gibi iki eş parçaya da ayırabilir. Bizzat aynısı ama birbirinin üzerine kapanması lazım. Şimdi Şimdi bu notumuzda da bize demiş ki aynadaki görüntüler de cisimlerin simetriğidir. Şimdi ben bu notumda simetriyi öğrendim. Simetrik çizmeyi göreceğim bir de. Gelin sizle beraber çizelim. Mesela en basitinden şununla başlayalım. Başlayalım bununla. Gülen yüzümüzle başlayalım. Bunun simetriği nasıl olur? Şu bu arada simetri doğrusudur. Şu gördüğümüz aradaki çizgi bunun adı simetri doğrusudur. Hemen gelin isterseniz şurada bir yazalım. Simetri doğrusu. İşte ben bu simetri doğruma göre şeklimi çizeceğim. Ne yapıyorum? Hemen şöyle yapayım size. Ee, bu simetri doğruma ne kadar uzunluktaysa bir defa o mesafeden başlıyorum. Bakın yani şöyle ortalama baktığım zaman şuradan başlatmam lazım. Şöylece mesela çiziyorum. Bu aynadaki görüntüsü olacak ya bunun. Bak aynadaki görüntünün tam zıttını çiziyorum. Yani nedir? Eğer bu burada bu şekildeyse ben bunu burada bu şekilde çizmem lazım. Bak en sondaki kısımdan başlıyorum sonra. Sonra deneyi geliyor. Bak simetri doğrusundan giderken gözler geliyor. Şimdi gözlerimi çiziyorum. Ve boyamak istiyorum. Tabii doğru boyayı buldumsa bulmuşum. Hemen boyadım. Bakın yani simetri doğrusu bizim için çok önemli. Simetri doğrusunun diğer taraf neresinden başladıysa biz de diğer tarafında aynı yerden başlamak zorundayız. Ve sırasıyla gitmek zorundayız. Hadi gelin isterseniz şunu da yapalım hemen. Tabii aynadaki görüntümüz bizden farklı olamaz. Ondan dolayı aynı renklerde çizeceğiz. Şimdi bak bakalım. Şöyle ortalama baktığım zaman K harfinin şu çizgisi üç parmak öteden başlıyor. O zaman bu tarafta da şöyle üç parmak ötesinden başlatıyorum. Ve aynı hizada başlatmak zorundayım şöyle. üç parmak ötesinden başladığım zaman ortalama şurada olacaktır. Şöyle çizgisini çektim. Şu çizgiyi çekiyorum bak. Normalde şuradan başlaman daha mantıklı ama ben harf sıkıntıya girmesin diye inşallah çizebilirim. Şöyle yapmış değil mi? Sonra şurasını yapıyorum bakın. Sonra da şu altı indirmiş. Bak aynadaki görüntüsü oldu tam. Hemen görüntümü de boyuyorum. Aslında simetri deyince direkt aklımıza aynadaki görüntümüz gelse tam halledeceğiz meseleyi. Ama iki eş parçaya ayrılma durumunu da unutmuyoruz.
Bunu yaptık, bunu yaptık. Şimdi geldik buradayız. Bu sefer simetri doğrumuz bu tarafta, şekil bu tarafta. O zaman şeklin bu tarafa çizeceğiz. Hemen çizelim. Bak bakalım, ortalama bir parmak bu tarafından başlamış. O zaman ben de burada ortalama bir parmak oradan başlıyorum. Şöyle nokta koyayım. Hop. Sonra evimin gövdesini çizmiş. Çizeyim. Kalemim bitmiş. Şöyle evin içinde. Aa, yanlış çizdim. Bak ben yanlış yaptım, siz yapmayın. Evin kapısı bunda burada mı? Hayır, ötede. O zaman burada da ötede olacak. Şöyle çizmem gerekiyordu. Hmm, şöyle çatım var, değil mi? Eğer çatının bak bacası bu taraftaysa, bak simetri doğrusundan gidiyorum, bu tarafında değil diğer tarafında. Simetri doğrusundan gidiyorum, bu tarafında değil diğer tarafında. Şöyle bacamı da çizdim. Sonra da ne yapayım? Hadi size hemen boyayayım. Kalemim kayıp. Şu kapı mevzusunu siz düzeltin kendiniz yaparken. Yani bak buradan başladım. Böyle giderken baktım kapı burada değil bir ötede. Kapı burada değil ötede. Siz daha güzel çizin. Ben videonun heyecanıyla. Evet, rengi de tutturamadım. Bari bacama. Evet. Tamam. Yani ben çok benzetemedim sanki ama siz daha güzel çizin. Ee, yani önemli olan simetri doğrusundan bu tarafına ne kadar uzunluktaysa buraya da aynı şekil çizmek. Demek istediğimi anlatabildim bence. Bak bakalım, simetri doğrusundan bu kadarından bir kuyruk başlamış. O zaman ben de bu kadarından bu tarafa doğru gideceğim. Yani şöyle yapmam gerekiyor. Sonra neyim var? Mor bir çiçek yapmış oraya. Evet, ortalığı biraz dağıtıyorum. Mor çiçeğim. Bak. Bu tarafında böyle çizmiş. O zaman ben de şöyle çiziyorum. Sonra şurasını çiziyorum. Bak bu tarafını çiziyorum çünkü o öbür tarafında. Bunu da öbür tarafına çizdim. Bir de burayı çizmiş. Heh. Tamam. Ay gene tutturamadım. Şöyle şu da yaprakları.
Sizler daha güzel çizin çocuklar. Öğretmeniniz biraz beceremedi. Evet, koyu renk yeşilim de yok. Kardeşim almış sanırım. Bu şekilde simetri çizmesini öğrendik sanırım artık. Simetri doğrumuza göre şekil alıyoruz. Simetri doğrumuzun ne kadarından başlıyorsa şeklimiz, biz de diğer tarafından oradan başlıyoruz. Tüm mesele bu. Şöyle bir tekrar edecek olursak hemen ne dedik? İki eş parçaya ayrılabilen şekiller simetriktir dedik. İki eş parçaya ayırdık. İkisi de birbirinin aynısıysa ve birbirini kapatıyorsa buna nedir dedik? Simetriktir dedik. Bu da ortadan da kapatabilirdi. Çaprazda kapatabilirdi. Peki öğretmenim, buraya kadar bir sıkıntı olmadığına göre sonra ne yaptık? Simetri doğrumuza göre şekillerimizin simetriğini çizdik. Ve şimdi de gelin başka bir konuya geçmeden önce size kendi ismimle bir simetrik çizeyim. Evet. Şimdi simetri doğrumu biliyorum. Simetri doğrum burada. Hemen şöyle yazayım. Simetri doğrusu. Siz de kendi isminize göre bunu yapabilirsiniz. Aslında bence çok eğlenceli. Şimdi ilk önce hemen şöyle simetri doğruma göre baktığım zaman ilk hangi harfle başlıyor? A. O zaman A'nın bu tarafa aynısını çiziyorum. Şeklin son halinden başlayarak. Şöyle bir A yaptım. Sonra A'yı yaptıktan sonra birebir benzesin diye renkleri tutturmaya çalışıyorum. Bordo renkle R harfi başlamış. Ama R'nin önce neresi başlıyor? Bakın burada. Burası başlıyor. O zaman ben de buraya bir ters R çizmem gerekiyor değil mi? Yani R'nin önce kuyruğu geliyor. Şu yukarısı geliyor. Göbek kısmı ve sonra çizgisi geliyor. Bakın burada da aynısı oldu. Sonra şöyle B harfi çizmiş ama bakın önce çıkıntı yerleri mi geliyor yoksa şu düzlük yeri mi geliyor? Önce çıkıntısı yani göbekler geliyor. Şöyle üst üste iki tane göbek var ve çizgisi var. Sonra hangi harf geliyor? Ü harfi geliyor. Şöyle bir çizgi, şöyle bir çizgi, şöyle bir çizgi ve noktalarını koydum. Ve yine buraya ne yapmam lazım? Bakın K'yi tersten almam lazım. Ne yapıyorum? İlk önce K'nin şuralarını çiziyorum. Bir git. Şurasını çiziyorum. Sonra da bunu yapıyorum. Bakın tam böyle direkt bunun tersi. Biz ona yansıması diyoruz aslında. Bunu sonra daha ayrıntılı öğreneceksiniz.
Yani ben bu doğruya göre nereden başladıysa bu şeklin aynısından bu tarafa kopyalıyorum. Yani ben şöyle bu şekli ortadan ikiye katladığım zaman bakın sizde de gözüküyordur. Kübra gözüküyor tekrardan. Şunun aynısı oluyor. Bak üst üste kapattığım zaman o zaman neymiş? Ee, birbirini örtüyor. Birbirini örtüyorsa bu nedir diyeceğim? Simetriktir diyeceğim. Bunu da anladığımıza göre siz de kendi isminizle yapabilirsiniz. Şimdi yeni bir bilgimiz daha var. Ne diyor yeni bilgimizde? Bazı şekillerin simetri doğrusu bulunmaz. Bazı şekillerin ise birden fazla simetri doğrusu bulunur. Ne demek bu? Mesela benim hmm, ne diyebilirim? Kağıdın bir simetri doğrusu vardır. Nedir? İşte ben burada ortadan ikiye bunu katladığım zaman birbirini tamamen kapatır değil mi kağıt? Ama mesela şöyle bir şey, bazı şekilsiz nesneler birbirinin üzerine kapattığı zaman aynı şeyi vermez. Buna size örnek şu anda. Mesela size şu an örnek olarak telefon kılıfımı buldum. E, telefon kılıfımı ben bu şekilde birbirinin üzerine kapattığım zaman bakın birbirinin aynısı mı oldu? Evet, şu an aynısı olduğu gibi gözüküyor ama şurada bir kamera yeri var ama tam karşısında aynı yerde kamera yeri yok. O zaman bu birbirinin simetriği değildir. Yani ben bu şekilde kapattığım zaman tamamen birbirinin aynısı olacak. Tamam mı? Bunu bu şekilde anlayabildiysek siz de farklı örnekleriniz olursa mutlaka yorumlara yazın. Ee, mesela birden fazla simetrisi bulma olayını da şöyle bakalım. Mesela bu bir kare. Karenin ben şurada ortadan ikiye ayırdığım zaman bu tarafıyla bu tarafı birbirine eşittir. E ben buradan ayırdığım zaman da bunun bu tarafıyla bu tarafı birbirine eşittir. E ben bu şekilde katladığımda da bu birbirine şöyle katladığım zaman birbirine eşittir. Veya şuradan katladığım zaman da nedir? Birbirine eşittir, birbirine kapatır. Mesela size şöyle bir örnek getirdim. Bu beşe beş şeklinde bir kare. Mesela şu şekli göstermek istedim. Bakayım, birebir de aynısı sanki. Mesela ben bu kağıdı alıp şu şekilde ikiye katladığım zaman bakın birbirini tamamen kapattı mı? Kapattı. O zaman bunun bu tarafı bir simetrik. Peki ben bu kağıdı şu şekilde e, tekrar e, katladığım zaman yine birbirinin üzerine kapattı mı? Evet. İkinci simetri doğrusu. Peki ben bu kağıdı açtım. Bakın simetri doğrularımı da görebiliyorum. Hatta bu şekilde şöyle ve şöyle. Peki ben bu kağıdı şöyle çapraz katladığım zaman peçete katlar gibi böyle olduğunda bakın bakalım birbirini kapattı mı? Kapattı. Ben bir de bunu bu taraftan katlarsam Bakıyorum. Yine kapattı mı? Kapattı. O zaman bakın iki yeni simetri doğrumla da beraber toplamda kaç tane doğrum oldu? bir, iki, üç, dört tane simetri doğrusu vardır diyebilirim ben bu şekil için. dört tane simetri doğrusu diyelim. Şöyle baş harflerini yazalım. Sonra benim burada bir şeklim daha var. Mesela ben bu şeklimi nereden nereye katlarsam mesela birbirini örtebilir. Mesela ben bu şeklimi şöyle tam bu aradan kapattığım zaman bu bunun üzerine katlandığında kapatır. Kapatırsa o zaman bu nedir? Simetridir bu şekilde. Yine ben bu şekli şöyle şu aradan, tam ortadan çizemedim. Şu, tam şu ortadan yine kap, şey yaptığım zaman, simetri doğrusu çektiğim zaman yine bunu bunun üzerine kapattığım zaman da birbirini kapatır mı? Evet, yine kapatır. Bu sonsuzluk işareti bu arada. O zaman ben bu şekil içinde ne diyebilirim? Başka buradan çeksem, buradan çeksem birbirinin üzerine kapatır mı? Hayır. O zaman ben bu şekil içinde iki tane simetri doğrusu vardır diyebilirim. Şöyle yine güzel bir şeklim var. Bu şekil içinde mesela diyelim ki şuradan şöyle bir çizgi çekelim. Çektiğimiz zaman ne yapar bu? Bakın böyle bunu bunun üzerine kapattığım zaman bu şeklin aynısı üzerine kapatır mı? Evet, kapatır. O zaman birinci çizgim tamam. İkinciyi de mesela şuradan çekeyim. Bakın iki tane iki yana bakan ok işareti. Bakıyorum bu tarafına, bakıyorum bu tarafına, tam da aynı noktalardan başlayıp ilerleyip aynı şekli almışlar iki taraflı. O zaman bu da nedir? Bu da benim yine simetri çizgimdir. Başka şey simetri doğrumdur. Başka çaprazlamasına yapsam olmuyor. O zaman iki tane de simetri doğrusu bunun vardır diyebilirim. O zaman notuma tekrardan dönüyorum şöyle. Bazı şekillerin simetri doğrusu bulunmaz. Nedir bu bazı şekiller? Biraz önce bahsettiğimiz şekiller. Ee, örnek getirmiş miydim? Heh. Mesela şundan örnek verecektim. Bu bardak. Bardağıma ben baktığım zaman mesela ben şuradan bir simetri doğrusu çekersem, şöyle kalemime bakın. Böylece bir simetri doğrusu çekersem bakın kulpun iki yanları da aynı. Evet. Bardağın ortalama iki yanı da aynı. Peki mesela yan çeviremiyorum, içinde şey var. Peki ben bunu buradan ayırmak yerine şöyle ayırsam, simetri doğrusunu böyle çeksem oluyor mu? Hayır. Bu tarafında kulp var ama bu tarafında kulp yok. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Onun dışında size simetriye şöyle bir örnek getirdim. Mesela kulaklığın şu alt tarafını görmezsek, sadece şuralarını gördüğümde bakın şöyle durduğu zaman ben bunun neresinden şöyle bir ortasından simetri doğrusu çektiğimde bakın ikisi de Şöyle çekeyim hatta. Bakın simetri doğrusuna göre ortalama aynı noktada duruyorlar ve aynı kırmızılıkla başlayıp aynı beyazlıkla devam edip ve kabloları da yine aynı, bakın baktığınız zaman. Değil mi? Siz de bunun gibi farklı örnekler bulursanız mutlaka atmayı unutmayın. Bir örnek daha buldum size. Makas. Bakın ben şu simetri doğrusuna göre bir tane simetri doğrusu çizelim ya, kocaman bir şey çizelim. Mesela şuradan bir simetri doğrusu çektiğim zaman bakın simetri doğruma göre bakıyorum. Şurası orta nokta. Hemen bak bu tarafında böyle bu tarafa doğru devam ederken bu tarafında da aynı yerden başlayıp bu tarafa doğru devam ediyor. Aynı yerde bitiyor. Ve alt tarafına bakın. Aynı metaller, devamında aynı kulp ve aynı tutacak yerler aynı yerlerde. O zaman bu da nedir diyebilirim? Bu da bir simetridir diyebilirim. Onun dışında başka da örnek getirmemişim. Tamam. Bu kısmı da bu şekilde anladığımıza göre, yani simetri doğrusu bir tane değil birden fazla olabilir bazı şekillerde deyip şöyle birkaç örneğe geçelim bakalım. Tamam. Şöyle bir dikdörtgen şeklim var. Gelin ondan başlayalım isterseniz. Ben kalemi değiştireyim. Şöyle bir baktığımız zaman bu dikdörtgen şeklimi ben nereden kesebilirim? Şuradan kessem birbirinin üzerini kapatır mı? Evet. İki eş parçaya ayırdım. Veya tam şuradan kessem yine şöyleliğine iki eş parçaya ayırır mıyım? Evet. O zaman nedir? Benim bu dikdörtgen şeklimin iki tane simetri doğrusu vardır diyebilir miyim? Aynen. İki tane simetri doğrusu vardır. Şöyle şurada bir ok işaretim var. Biraz öncekinde şurada devamı da vardı. Bunda yok. O zaman şu, tutup şurada ortadan bir alabilir miyim simetri doğrusu? Hayır. Neden? Çünkü alt tarafında devam eden bir şekil yok. Şu şeklin aynısından altta da olması lazımdı tam tersine. Peki ben bunun simetri doğrusunu nereden çekmeliyim? Şöyle ortadan bir simetri doğrusu çektiğim zaman bakın yani ortalama aynı şekle sahip oldu mu? Kapattığım zaman bakın bu taraf şöyle birbirinin tam aynadaki karşılaştırması gibi düşünün. Sonra şurada bir A şeklim var. A şeklimi nereden bölmeliyim? Tam da hepinizin tahmin ettiği gibi yine şöyle bir tepeden bir bölme attığım zaman bakın birbirinin yine bu şekilde yansıması oluyor değil mi? Çizginin hemen bitimine bakıyorum. Bu tarafta aynı gitmiş, bu tarafta. Sonra bu da yukarı çıkmış, bu da yukarı çıkmış. Veya burada da bu da aşağı inmiş, bu da aynı yerden aşağı inmiş. Böyle de düşünebilirsiniz. Mesela bak burada başlat, bu tarafa doğru aşağı inmiş. Aynı şekil karşıda da olmuşsa tamam. Bakıyorum karşıda da olmuş. O zaman bu da nedir diyeceğim? Simetridir diyeceğim.
Veya şu B harfine bakalım. B harfine baktığımız zaman da ben buradan bir simetri doğrusu çekersem birbirine eşit olur mu? Kapatır mı? Hayır. Ben buradan bir simetri doğrusu çekeceğim veya bir katlama yapacağım ki alt taraf üst tarafın üstüne bu şekilde katlansın ve birbirinin üzerine örtsün. Ee, bu da yine simetridir diyebilirim. Şöyle bir evim var. Evden gidelim ilk önce. Peki ben bu evime mesela tutup şuradan çizgi çeksem. Bak bakalım. E burada kapı var, burada kapı yok. E burada pencere buradan başlamış. E burada ileriden başlamış. E tamam, sadece çatısı simetridir diyebilirim. E burada baca var, burada baca yok. E o zaman bu nedir? Bu simetri değildir diyebilirim ben bunun için. Peki bir de şurada bir kocaman bir artı işaretim var. Buna da baktığım zaman mesela şöyle bir diklemesine simetri doğrusu çeksem bakıyorum. Aynı yerden başlamış ileri doğru, aynı yerden inmiş, aynı yerden ileri gitmiş, aşağı inmiş, aynı yerden tekrar bu dönmüş, bu da bu tarafa dönmüş, bu aşağı inmiş, bu da aşağı inmiş ve yine bu da ilerlemiş, ilerlemiş, yine çizgiye ulaşmışlar. O zaman bu nedir? Bu da yine bir simetridir diyebilirim. Bir de bunun için simetriyi mesela şuradan kesebilirim. Gördüğünüz gibi. Kestiğim zaman yine nasıl olur? Şu çizgiye göre baktığım zaman aynı şekil bunun için de geçerlidir. Bak tam zıttına aynı hareketleri yapıyor gibi de düşünebilirsin. Simetri konusu bu şekilde. Ee, farklı fikirlerin olursa mutlaka yorumlara yaz. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Beğendiysen beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.